Haberin merkezi Urfa Değişim T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan gelişmelerle karşınızda. Hazırsanız ilk haberimizle ana haber bültenimize başlıyoruz. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde uyuşturucu ticareti yapan iki şüpheli gözaltına alındı.
Ceylanpınar İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, uyuşturucu satışı ve kullanımı ile mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler, uyuşturucu madde ticareti yaptığı tespit edilen A A ve M Y isimli şüphelilerin yakalanması için harekete geçti. Ceylanpınar ilçesine uyuşturucu madde getireceği ihbarını değerlendiren ekipler, motosikletli iki şüpheliyi jandarma kontrol noktasında durdurdu. Durdurulan motosikletli şüphelilerin üzerinde yapılan aramada, beş yüz elli gram kokain ile on gram toz esrar maddesi ele geçirildi. Şüpheli A ve M Y adli makamlara sevk edilmek üzere gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde depremde ağır hasar alan on yedi katlı bina kontrollü bir şekilde yıkıldı. Binanın yıkılma anı cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı.
Kahramanmaraş merkezli deprem sonrasında Siverek'te hasar gören yapıların yıkımına devam ediliyor. İlçenin Ayvanat mahallesinde bulunan ve ilçenin gökdelenleri olarak bilinen on yedi katlı iki binadan bir tanesi görevliler tarafından kontrollü bir şekilde yıkıldı. Binanın yıkılma anı ise cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntülerde büyük bir gürültü ve dumanla bina yıkılıyor, çevrede merakla bekleyen vatandaşlar ise yıkım ve dumandan kaçtığı görülürken, bazı vatandaşlar dumanın içinde kalıyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa'nın aralarında bulunduğu yetmiş beş ile son beş günde silah kaçakçılarına ve ruhsatsız silah taşıyan şahıslara yönelik mercek bir operasyonlarının düzenlendiğini açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre, İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından İstanbul, Adana, İzmir, Mersin, Gaziantep, Diyarbakır, Ankara, Konya, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Antalya, Bursa, Samsun, Tekirdağ, Balıkesir, Sakarya, Aydın, Kocaeli, Muğla, Malatya, Aksaray, Kastamonu, Kayseri, Eskişehir, Düzce, Elazığ, Adıyaman, Denizli, Giresun, Hatay, Van, Mardin, Batman, Çorum, Ordu, Şırnak, Tokat, Zonguldak ve Kars olmak üzere yetmiş beş ilde silah kaçakçılığına ve ruhsatsız silah taşıyan şahıslara yönelik Mercek yirmi bir operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlar sonucu bin otuz üç ruhsatsız tabanca, yüz yirmi dört kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, doksan iki uzun namlulu tüfek, üç yüz on beş ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam bin beş yüz altmış dört silah ele geçirildi. bin sekiz yüz on dokuz şüpheli hakkında ise işlem yapıldı.
Haber bültenimizi arkadaşlarımızın hazırladığı bir haberle devam ediyoruz. Termometrelerin kırk beş dereceye düş gördüğü Şanlıurfa'da vatandaşlar serinlemek için soğuk içecek arayışına girerken kahve türü gibi sıcak içeceklerin olan talebi de düşürdü.
Türkiye'de gelenek haline gelen ve en çok tercih edilen içeceklerinin başında yer alan Türk kahvesi vatandaşların vazgeçilmez içecekleri arasında ilk sıralarda yer alıyor.
Olmasıyla birlikte biraz düşüş yaşanmaktadır ama kahve daha önceki tüketimler güzeldi yani, tüketim yapıyor, alışkanlık var yani.
Yani geçen senelere oranla daha çok satılıyor.
Tabii daha önce, geçen sene orana göre daha çok tüketiliyor ama hava ısınmasıyla beraber biraz tüketimde azalma olmuş yani şu an.
Peki kahvenin kilosu ne kadar?
Şu an üç yüz lira kahvenin kilosu.
Bizde kaç çeşit kahve var?
Bizde iki çeşit kahve var. Bir de mırrayı da sayarsak üç çeşit kahve var. Daha sonra bir de aromalı kahvelerimiz var. Dibek
Türk kahvesi, tazeliği ve aromasıyla her damak zevkine hitap ederken kahve keyfini ise bambaşka bir boyuta taşıyor.
değişiyor tabii. Mesela Dibek, Osmanlı, Menengiç onlar iki yüz liradır. Türk kahvesi üç yüz lira.
Peki Şanlıurfalılar daha çok hangi kahveyi tüketiyor?
Yani en çok genellikle Türk kahvesini tercih ediyorlar. Dibek kahvesi onun ardından geliyor. Bir de üçü bir arada da Nescafe, kendi hazırladığımız kahve var.
Peki kahve size nereden geliyor?
Kahvenin ana şeysi merkezi Brezilya'dır. Çiğ olarak gelir. Burada kavrulur. Kavrulduktan sonra da makinede taze taze çekip bundan sonra müşterilere sunuyoruz.
Peki dolar e, fiyatlarının yükselmesi kahve fiyatlarını da
E, tabii onu etkiliyor.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Balıklıgöl platosunda yer alan esnaf Mehmet Çakmak, Urfa Değişim mikrofonlarına yaptığı açıklamalarda, Türk kahvesinin ziyafeti sıcak havların etkisini göstermesiyle birlikte tüketim biraz daha azaldığını söyledi.
Dolar yurt dışından geldi, ithal olduğu için mecburen biz de fiyatları yansıtmak zorunda kalıyoruz.
Son olarak vatandaşlara neler söylemek istersiniz?
Yani sonra vatandaşa söyleyelim şöyle, mesela kahveyi almak istiyorlarsa yani birkaç yerde sormaları lazım. Gerçi daha önceden alıştığı yerler varsa oradan devam etmeleri lazım.
Haber bültenimize Diyarbakır'dan bir haberle devam ediyoruz. Diyarbakır'ın Kayap, Kayapınar ilçesinde iki otomobilin çarpıştığı kazada biri kadın, dört kişi yaralandı.
Alınan bilgilere göre, Merkez Kayapınar ilçesi Diyarbakır Çevre Yolu dördüncü Sanayi Sitesi kavşağında G K idaresindeki otuz dört D L sıfır sıfır altmış yedi plakalı otomobil ile A P U kontrolündeki yirmi bir S beş yüz elli dokuz plakalı araç kavşakta çarpıştı. Kazada sürücüler ile M, Y ve kadın olduğu öğrenilen N Y yaralandı.
İhbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar, ilk müdahalenin ardından Diyarbakır Selahaddin Eyyubi Devlet Hastanesi ile Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Polis, kaza ile ilgili inceleme başlattı.
İsrail'in yedi Ekim'den beri Gazze şeridine yönelik gerçekleştiği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz sekiz bin dört yüz kırk üçe yükseldi.
İsrail, Gazze şeridine yönelik katliamlarına iki yüz seksen bir gündür devam ediyor. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, İsrail ordusunun son yirmi dört saatte gerçekleştirdiği saldırılarda altmış bir kişinin hayatını kaybettiği, yüz yirmi dokuz kişinin de yaralandığı bildirildi. Saldırıların başladığı yedi Ekim'den bu yana yaşanan can kaybının otuz sekiz bin dört yüz kırk üçe, yaralananların sayısının ise seksen sekiz bin dört yüz seksen bire yükseldiği aktarıldı. İsrail ordusunun güvenli bölge olarak ilan ettiği ve yerinden edilen sivillerin sığındığı El Mevasi bölgesine saatler önce gerçekleştirdiği saldırıda ise yetmiş bir kişi hayatını kaybederken iki yüz seksen dokuz kişi de yaralandı. İsrail ordusundan yapılan açıklamada, saldırıda Hamas'ın askeri kanadı İzzeddin El-Kassam Tugaylarının lideri Muhammed Deyf'in hedef alındığı iddia edildi.
Hamas'ın üst düzey yetkililerinden Ebu Zühri ise Reuters haber ajansına yaptığı açıklamada, söz konusu iddiayı yalanlayarak hayatını kaybedenlerin tamamının sivil olduğunu ifade etti. Zuhri, saldırının İsrail'in ateşkes anlaşmasına varmak istemediğini gösterdiğini söyledi.
Efendim ana haber bültenimizde yer alan haberleri sizlere aktardık. Şu an ise Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haberlerle devam ediyoruz. Şöyle manşet habere baktığımız zaman kavurucu sıcaklar Şanlıurfa'da kahve satışlarını etkiledi. Bu bizim muhabir arkadaşlarımızın özel haberi. Evet, biliyorsunuz Şanlıurfa'da yüksek sıcaklıklar yaşanıyor. Bu insanlar da serinlemek için soğuk içeceklere yöneliyor. Bu durumda da yani kahve gibi sıcak ürünler de satışı azalıyor. Dicle Elektrik muhtarı dinliyor diye bir başlık, bir habere yer verilmiş. yedi kilo esrar yakalatan şüpheli. İçimlik alacaktık, uygun verince dört arkadaş toplu aldık demiş. Tuhaf bir savunma şekli olmuş. Şimdi diğer habere baktığımız zaman Urfalılar dikkat. Banka ve E-Devlet şifreleri değiştirildi. Geçtiğimiz günlerde hackerlar tam on milyar parolayı internete yayınlamışlar. Bu konuda siber güvenlik uzmanları da uyarmışlar şifreleri değiştirmesi konusunda. K P S S lisans oturumları on dört Temmuz'da başlıyor, başlıyor. Yani yarın sınavlar başlıyor. Sınava girecek adaylara da başarılar dileriz. Buz talepleri patlama yaptı. Biliyorsunuz yine Şanlıurfa'da çok fazla yüksek sıcaklıklar yaşanıyor. Bu yüzden de insanlar buza yöneliyor soğuk serinlemek için. Aranan şahsa yönelik operasyon Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan operasyonlarda altı şüpheli gözaltına alınmış. Şimdi diğer hemen aşağıdaki habere baktığımız zaman alkol, alkol ve motosiklet denetimlerine dikkat. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından trafikte ara hem yayaların hem de araç sürücüleri için denetimlerini sürdürüyor. Bozdağ şahsıma yapılmış apaçık bir iftiradır. Hemen şöyle haberin sıfatına bakalım. Ayhan Bora Kaplan davasının gizli tanığı Serdar Sertçelik, eski Adalet Bakanı ve Şanlıurfa AK Parti Milletvekili Bekir Bozdağ ile ilgili çarpıcı iddialarda bulundu. Bu iddiaları ise Bozdağ ortaya atılan iddialar şahsıma yapılmış apaçık bir iftiradır diye cevap vermiş. Uyuşturucu operasyonu üç kişi gözaltına alındı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube ekipleri tarafından yapılmış ve üç üç kişi gözaltına alınmış bu konuda. Hemen diğer habere baktığımız zaman havalimanı işletmecilerinden el, el üstü araması düzenlemesine destek. Havacılık güvenliği arttırmak ve uluslararası düzenlemeye uyum sağlamak amacıyla çıkarılan düzenleme kapsamında havalimanlarına tüm yolcu el aramalarına imkan veren düzenleme sektörlerden destek geldi diye bir haber ve yer vermiş arkadaşlarımız. Evet, Evet efendim, Ana Haber Bültenimizin yer alan haberleri sizlere aktardık. Gazetemizin yer alan haberleri de sizlere aktardık. Bu haberlere detaylı bir şekilde ulaşmak istiyorsunuz, ulaşmak istiyorsanız urfa değişim nokta com ve Urfa Değişim Gazetesi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yarın görüşünce de kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.